Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir tane ikon oyuncu alacağız ve toplamda bin sekiz yüz puan ikon puanı daha doğrusu denk geliyor bu oyuncu. Bu ikon oyuncu arkadaşlar kadromuzda bayağı bir değişikliğe götürecek bizi. Şöyle ki hemen öncelikle kadromda göstereyim. Dün söyledim, biraz kadroda değişiklikler olacağız. Yalnız videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Dedikten sonra öncelikle sol bekimiz değişecek dedik, sağ bekimiz değişecek ve buradaki orta sahadaki oyuncumuz değişecek. Zaten forvet arkadaşlar gördüğünüz gibi Rooney'i almıştık dün. Ayrıca arkadaşlar belki sistem olarak değişip Hacı'ya de elveda edebiliriz. Bunu az sonra öğreneceğiz. Peki e, ne yaptım bu sağ beki sol beki arkadaşlar? Bunları gördüğünüz gibi aslında e, sol bek şu an satılmadı ama e, satacağız. Sağ bekimiz e, Arnold'u sattım ve onun yerine başka bir takviye yapacağız. Ayrıca arkadaşlar biliyorsunuz ben Totti'de e, Alisson'a gitmiştim. Defans hattına gitmiştim yani. Ve oradan da Alisson'u alıp gördüğünüz gibi şekil ada sattık. Ve şu an e, Davis'i satacağız ve arkadaşlar bir sürü bir oyuncu var e, oradan e, paketten çıkardığımız. Onları da sattığımızda güzel coinsler kazanacağımızı düşünüyorum. Hemen ikonlara gelelim ve e, az buçuk arkadaşlar e, tahmin etmişsinizdir kimi alacağımı. Bu arada arkadaşlar şuradan ikon puanlarını da alayım. Şimdi burada arkadaşlar zaten e, büyük ihtimal bu görevleri en kısa süre içerisinde yapacağım zaten. Ve bu ikonu aldığımda arkadaşlar e, şuradaki hemen önemli aşamalara gelelim. Burada biliyorsunuz e, tercih hakkımız var. E, ben Kaka'yı kesinlikle düşünmüyorum. Hani Owen'ı bir tık düşündüm, gittim geldim ama emin değilim. Büyük ihtimal Hierro'yu alacağım. Hem kaptan bu arkadaşlar hem de güzel yani özellikleri. E, büyük ihtimal buna yöneleceğimi ben düşünüyorum. E, Owen'da da gidiyorum geliyorum ama emin değilim. E, çünkü biliyorsunuz Coman var arkadaşlar. Sonra e, Blanc var defansta, yani bunlar bilmiyorum biraz e, değişik bir şey. Şu an çok kararsızım. Yalnız E, bu Prime ikonlara ramak kaldı diyebiliriz ama sizleri daha fazla bekletmeyeceğim. Hemen buradan ikonlar listesine gelelim. Çünkü bu aldığım ikon beni coins olarak direkt yedi sekiz milyon yukarı attı diyebilirim. Zaten az buçuk arkadaşlar bu e, sattığım oyunculardan da anlamışsınızdır. Ve burada ben arkadaşlar e, şöyle diyeceğim. Kadro kurma görevini yaptım. Hiç oyalanmayacağız. Hemen e, şekil A'da gördüğünüz gibi yine orta boost arkadaşlar. Sağ bek oyuncumuzu alacağız. Yani bunu alacağız. Ee, özellikle aslında çok iyi değil ama sırf e, almış olmak için alacağız. sekiz yüz tane arkadaşlar buradan yaklaşık boost alacağız. Ve bin, bin mi? bin küsür tane de oradan alacağız. Şu an bu şekilde e, bir kadro oluşturdum ben. Hazır kurdum. Ve gönderiyorum artık, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunları da göndermiş olduk. Ve buradan öncelikle sekiz yüz boost'umuzu alalım. E, çeviklik verdi. Şöyle bir topluca açalım arkadaşlar. Tamam, hücum boost işimize yarıyor. Tamam, bir numara var. Kaptan var. Güzel. Başka da e, ikinci santrafor Güzel. Başka iki yönlü güzel. Tamam, güzel güzel boostlar verdi. Hemen buraya geldik ve arkadaşlar şu an dediğim gibi yaklaşık bin sekiz yüz puanlık sağ beki Carlos Alberto'yu alıyorum. Ve sizler de bunun karşısında lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar şu an hemen şöyle açtık ve gördüğünüz gibi aşamaları da yapmış oluyoruz. Ve şu an Carlos Alberto e, bizde. Ve dediğim gibi arkadaşlar e, ramak ramak arkadaşlar, daha doğrusu ramak kaldı e, bir tane Prime Icon almamıza. Hemen buradan önemli aşamalara gelelim. Çünkü önemli aşamalarda arkadaşlar biliyorsunuz burada e, bizim bir milyon coins'imiz var. bir milyon coins'imizi alacağız. Ve yaklaşık fazla bir puan yok arkadaşlar. Alttan da otuz beş otuz beş yetmiş puan alacağız. E, reklamlar falan derken elli puan diyebiliriz. E, buradan da bin tane boost'umuzu alalım. Bakalım boost'umuza ne veriyor burada arkadaşlar. Şöyle topluca açalım. E, hücum seksen tane verdi. Güzel. Markajda işimiz yok. İki yönlü güzel. Tamam. E, şöyle baktığımızda kaptan bir numara. Uzaktan şuta elveda edebiliriz. Onun için önemli değil. İki santrofor. Bu arada e, orta boost tabii ki arkadaşlar şey, seksen tane vermesi de güzel oldu. Çünkü artık beklerimiz orta boost'a gelmiş olacak. Şu an baktığımız arkadaşlar e, yaklaşık altı yüz puan gibi bir puanımız eksik. Yak, e, buradan da arkadaşlar ortamı gibi yüz puan bu hafta alsak, yani oradan e, ekstralardan yüz puan alsak üç bin beş yüz, yaklaşık beş yüz, yani iki haftaya e, gibi bir süre içerisinde e, büyük ihtimal buradaki Prime ikonunu da alacağız. Ve son olarak hemen buraya gelelim arkadaşlar. Burada bizi önemli şeyler bekliyor. Öncelikle burada arkadaşlar Jones'u değiştireceğim. Ve biliyorsunuz yeni ay yılı etkinliğinde burada De Jong gelmişti ve De Jong aldım. Ve elimdeki dört buçuk şey dört iki yüz mü dört buçuk milyon coins'lik Thiago'yu çıkardım. Hemen buraya da arkadaşlar sol beki sattım. Satamadık daha doğrusu ve bunun yerine Robertson'u koyacağım. Maliyeti olarak neredeyse arkadaşlar bunun üçte biri diyebiliriz. Yani e, buradan da ekstradan bir dört beş milyon coins karımız olacak. Çalıştır dedik. Derece transfer ve buradaki e, buna yapacağız. Eğer tabii ki Davis'i satabilirsek ki Davis satılır, yani çok da bekletmemek lazım. Ve buradan Robertson'da gördüğünüz gibi yaptık. Çünkü Robertson almamdaki amaç dediğim gibi tamamen orta busu. Ve arkadaşlar kadro dediğim gibi yavaş yavaş böyle ikon tarzı bir şey olacak. Ve buraya da arkadaşlar bunu koyduk. Sizler dediğim gibi like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Derece transfer dedik, hemen Calabria'nın bunun e, derecesini aktardık. Ve gerçekten güzel bir kadro yavaş yavaş olmaya başlıyor diyebiliriz. Neredeyse herhalde kadro yavaş yavaş ikon olacak diyebiliriz. Ve şu an e, şöyle baktığımızda yüz on yedi, e, normalde yüz on sekizlik ama e, değiştirebiliriz ve e, yüz on sekizde yapabiliriz ama şu anlık bunu ellemeyeceğim. Aslında e, şuradan beceri geliştiricimiz var. E, bakalım hangisi gelmiş. Orta boost artmış. Evet, ortaya arttırdığımızda zaten otomatikman yüz on sekiz olacağımızı ben tahmin ediyorum. Bakalım.
Evet, buradan orta boost on bir yaptık. İlk on birimize geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz on sekiz olduk. Ve dediğim gibi gerçekten mükemmel oldu. Şu an e, kimyalarda çok sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü bayağı bir ikonumuz var. Hatta forvette Zula'mız da var. Yani burada arkadaşlar e, Hacı'yı elveda edip dört iki dört sistemine geçip e, Rooney ile Zola yapabilirim ama Zola e, çok e, beğenmedim diyebilirim. Genel itibariyle arkadaşlar videomuz bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, yokluğumuzu umarım çok da hissetmemişsinizdir. E, bir videomuzun sonuna geldik. Yine yarın güzel bir video gelebilir. E, pusuda kalıp takip etmeyi lütfen unutmayınız. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.